Geliyor Vincent Dorn.
Bakın nasıl alıştı podyumu, alıştı üçüncü günü artık sanki kendininmiş gibi çıkıyor Vincent.
Koşarak geliyor Vincent Dorn. Bike Aid takımı Türkiye'yi çok seviyorlar, çok alışıklar.
Evet.
Birçok turda yarıştılar. Bu sabah da 23 Nisan dolayısıyla çok büyük bir yüce gönüllülük yaptılar. Ekstra formalar getirdiler. Çok değerli çocuklarımıza da hediye ettiler. Sayın İl Cumhuriyet Başsavcımıza, değerli Federasyon Başkanımız Sayın Emin Müftüoğlu da podyumda eşlik ediyorlar. Congratulations Vincent.
Vincent Dorn from Bike Aid.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Dönmez. Thank you. Haydi bir bu kareyi de alalım hep birlikte. Thank you so much. Teşekkür ediyoruz ve kırmızı mayomuzla devam ediyoruz. Şimdi hani hep ben enerji için alkış istiyorum ya, bu mayo çok özel. Biz dün bunun heyecanını tüylerimiz diken diken olarak yaşadık. Daha önce Türk sporcularımızla beyaz mayoya alışıktık sağ olsunlar. Ama kırmızı mayo demek dağların kralı demek. Dağların kralı mayosunu giyen bir sporcu da Türk takımı ve Türk sporcu olunca bambaşka oluyor. Ben öncelikle mayoyu takdim etmek üzere Türk Hava Yolları'dan onu temsilen Sayın Uğur Balkanlı'yı sahneye davet etmek istiyorum. Aynı zamanda da değerli federasyonumuzun yönetim kurulu üyesi Halil Cem Öztürk bizlerle birlikte, kendilerini de sahneye davet etmek istiyorum. Şimdi ne var ne yok. Alkışlarınız, bütün enerjinizi istiyoruz. Çünkü now it's time, King of the Mountain jersey, ladies and gentlemen and dear kids, Beykoz Belediyespor'dan Samet Bulut geliyor. Bursa'da doğdu yetişti, Uludağ'da tırmanmaya, inmeye çok alışık. Kendini inandırdı dünkü etapta. Acaba yapabilir miyim dedi. Takımı ona destek verdi. Yapabilirsin dedi. Dün yaptı, bugün korudu bu mayoyu. Çok sevgili Samet Bulut, milli sporcumuz, genç yeteneğimiz, yolu açık olsun. Bir kere daha mayoyu korumayı başarıyor sevgili Samet. Büyük alkışlar Samet Bulut'a geliyor. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Samet. Tebrikler tekrar, tüm takımı da tebrik ediyoruz. Gerçekten de çok çok özel bir başarı. Yolunuz her daim açık olsun. Bakalım bundan sonraki süreç, bu kırmızı mayo sürecinde bize neler getirecek. Ve hemen yeşil mayoyla devam edeceğiz. Yeşil mayo demek en iyi sprinterin giydiği mayo demek ve Mosso sponsorluğundaki Mosso'nun 59 bisiklet hediyesini hemen podyumumuz biter bitmez gerçekleştireceğiz. Muğla Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Kazım Açıkbaş bizlere eşlik edecek sahnede. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
And now it's time for the green jersey, ladies and gentlemen.
Evet, onu görmeye alıştık. Bir kere daha bekliyoruz. Team Polti Kometa'dan Giovanni Lonardi.
Lonardi geliyor, büyük alkışlar. Hem etabı almış oldu hem yeşil mayoyu korumuş oldu Giovanni Lonardi. Hemen ardından da turumuzun genel klasman mayosunda takdim ettikten sonra bugünkü podyumumuzu tamamlayacağız. Giovanni Lonardi çok büyük bir işe imza attılar takım olarak da. Alkışlar geliyor Giovanni Lonardi.
Zaten liderliği iyileştirmiş oldu.
Sayın Açıkbaş, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. One more photo, Giovanni. Ve alkışlar bir kere daha liderimize, yeşil mayonun sahibine, Mosto sponsorluğunda. Thank you so much. Thank you. Ve turkuaz mayo. Thank you so much. Ve turkuaz mayomuz da şimdi sahibini bulacak.
Ve hemen
Değerli başkanımız şu anda sahnede bizlere eşlik ediyor. Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanımız takdim edecekler. Now it's time for the general classification jersey. The color is turquoise, ladies and gentlemen. Again and again, I would like to say welcome to Giovanni Lonardi. Aldığı etap zaferiyle hem yeşil mayo hem turkuaz mayo. Tabii sistem şöyle, bir sporcu bir sonraki etapta tek bir mayo giyebiliyor. Giovanni Lonardi yarın turkuazı üstünde taşırken sprint klasmanında en iyi sıradaki ikinci sporcu da yeşil mayoyu üzerinde taşıyacak. Federasyon Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
böylece 3 günde 3 farklı liderimiz oldu.
Evet, 3 günde 3 farklı lider. Alkışlar geliyor Giovanni Lonardi. Diğer lider mayolarımızı da sahneye davet ediyoruz.
Giovanni.
Please stay with us, Lonardi.
Değerli protokolümüzü de bu hatıra resmi için rica ediyoruz. Tabii ki all the riders please, all the jerseys please to the podium for a remembering photograph.
Değerli protokolümüzü sahneye davet ediyoruz.
Vincent, come here, Vincent.
Bütün lider mayo sahibi sporcularımızı sahneye alıyoruz. Protokolümüzü de sahneye alıyoruz.
Böylece üçüncü turumuzu da tamamlamış oluyoruz. Üçüncü etabı da bitirmiş oluyoruz. Tekrar sporcularımızı tebrik ediyoruz. Vincent Thorn, Gianni Lonardi, Samet Bulut podyumdaydı. Yürekten tebrikler. Ve tabii bizim hemen değerli protokolümüzü sol tarafta çok değerli co-sponsorumuz Mosto'nun 59. tura özel 59 bisiklet hediyesi var çocuklarımıza. O yüzden Viola Brandt da onlara eşlik edecek. Dünya artistik bisikletin bir numaralı ismi. Çocuklarımızla birlikte onları bisikletleriyle buluşturacağız. Benim anonsumla birlikte balonlar kimde var? Bir göreyim balonları. Bir göreyim balonları. Harika. Benim anonsumla birlikte o balonları sanıyorum ki yukarı doğru bırakacakmışız. Ne zaman olacağını da şimdi bakalım. Bu arada yarın, şimdi biz yarın sabah Marmaris'ten startımızı vereceğiz. Bodrum'a doğru yol alacağız. Bizi 137.9 kilometre bekleyecek. Startımız saat 12.45'te ancak tam 2 saat öncesinden, yani 11.30'dan itibaren diyebiliriz. Bugün oradaki bütün sporcuların imza podyumunu gerçekleştireceğiz. Sohbet edeceğiz, röportajlar yapacağız. Eğer sabah saatlerinde bize eşlik ederseniz de çok mutlu oluruz. Yine tırmanışları 20 kişi olabilecek bir etap bizi bekliyor. Önemli sprinterlerin sona kadar kendini yaşayamayacağı, daha doğrusu bisikletle götürebildiği bir etap profili var. Gökova Körfezi'nin harika manzarası eşliğinde geçeceğiz. Ve bu kez farklı bir durum var. Sakar'ı tırmanmıyoruz ve Akyaka'ya doğru döneceğiz. Sahilde de inişli çıkışlı virajlı olan yollar var. O yüzden yarın da yine heyecan dolu, tırmanışları yüksek bir tur bizi bekliyor. 59. Taşlama Bisiklet Turu 4. etabında.
Evet, tüm Marmaris'e çok teşekkür ederken kısa bir 23 Nisan 2024 müsaadenizi rica ediyorum da onu izleyelim, ondan sonra güzel çocuklarımıza 59 bisikleti hediye edelim.
We're walking from the tent now to the bus.
Efendim? Alo? Babacım duyuyor musun beni?
Giriş yasak burası.
Buradan giriş yok.
Hayır, bakıyorum, işim yok orada benim.
Sağ taraftan devam edelim.
Artı 801 numaralı ismi, süperstarı Viola Brand bizlerle birlikte. Ulusal şampiyon, Alman sporcu, Avrupa şampiyonu ve aynı zamanda iki kez dünya ikinciliği var. Yaptığı gösteriler ve etaplarda bize çok keyifli anlar yaşatıyor. 5-6 yaşında başladığı bisiklet branşında bu hareketleri yapabilmek hiç de kolay değildir. Aman diyelim, ellerimizde denemeyelim arkadaşlar. İşte önde yüzümüz Viola Brand ve arkasında Boston'un çocuklarımıza hediye ettiği Bakanlığımızın belirlediği çok değerli çocuklarımız.
Arkadaşlar sağ taraftan devam
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bisikletlerinizi güle güle, kazasız, belasız, keyifle kullanın. Kocaman alkışlarla enerjimizi sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Alo baba. Efendim babacığım. Efendim?
Haydi balonları da o zaman havaya serbest bırakalım şöyle bir.
Bisiklet turu vardı, ona geldim.
Kırmızı beyazlar havaya doğru giderken harika görüntüler. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız, kırmızı beyaz alnı şanlı bayrağımızı simgeleyen balonlarımız.
Ben seni duyamıyorum, birazdan arayayım, olur mu? Ben seni arayacağım 5 dakikaya, tamam.
Hem ulusumuzun özgürlüğünü uçuyor balonlar, hem çocuklarımızın özgür ruhunu uçuyor bu güzel balonlar.
Şu dünyadaki
Bu harika güne eşlik eden, bu heyecanı bizlerle paylaşan herkese de tekrar teşekkür ediyoruz. Bir inansa, hayat bayram olsa, haydi eller havaya. Tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Haydi eller havaya çocuklar. Hayat bayram olsa. Biliyor muyuz şarkıyı? Yapmayacağım. Bilmeyeceğim. Çoğu güzel şarkı. Geldi.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendi. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendi. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Gönül fethedenmiş en zengin kişi, gördün mü? Dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
Biliyor musun şarkıyı? Harika, söyleyelim mi birlikte?
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bravo size!
Alo babacığım, orada mısın? Duyuyor musun beni? Heh, ne yapıyorsun? Nasılsın? Heh. Neden? Olsun, ben annemin kartından transfer yaparım. Transfer yaparım. Annemin internet bankacılığına gireceğim. Oradan parayı senin hesabına aktaracağım. Tamam o zaman. Ben onu acele değilse akşam halledeyim. Ha, şifreyi bilmiyorum çünkü. Şifreyi hatırlayacağım. Düzelteceğim.
Haydi o zaman. Tekrar büyük alkışlar 59. Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nda 59 çocuğumuzun 59 bisikletini diyelim.
Yok yok. O değil. İnternet bankacı şifresi ayrı. Onu halledip arayacağım ben sizi. Tamam?
Viyola çok teşekkür ediyoruz. Değerli Mosta markamıza, sponsorumuza teşekkür ediyoruz.
Tamam o zaman. O iş bende. Tamam babacığım.
Fotoğraf çektirmek isterseniz değerli Mosta'nın yetkililerini de almak istiyoruz.
Hadi görüşürüz o zaman. Hadi hoşça kal, öptüm.
Öne doğru çocuklarımızın arasına girerek hep birlikte. Just we need one photo of you. Thank you so much for being with us. For this organization. Mosta'ya çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Yeşil Mayomuzun da sponsorları.
Bugünlük bu kadar olsun.
Çocuklarımızın arasına girerek.
Güzel oldu.
Gel sen de böyle tatlım. Evet.